LGS'ye girecek öğrencilerimize bu videoda son taktikleri anlatmak istiyorum. Sınavımız 9.30'da. Sizlerin en geç 8'de kalkıp güzel bir kahvaltıyla güne başlaması gerekiyor. Kahvaltı yapmadan asla sınava gitmeyin. Sınav binanıza en geç saat 9'da ulaşın ve 9'da sınav salonunuza oturun. Sıranızı kontrol edin, sallanıp sallanmadığına bakın. 9'da salona girmek sizin heyecanınızı aşağı doğru çekecektir. Bu süreçte heyecanlanmanız çok normal çünkü son ve ciddi bir sınava girdiğinizin bilincindesiniz. Ancak sınav sorularını çözmeye başladıkça rahatladığınızı siz de göreceksiniz ve o heyecan en fazla 5 dakika sürecek, bunu da söyleyebiliriz. Sürenizi iyi kullanmaya dikkat edin. Zamanı iyi yönetmek burada çok önemli. Arada bir 2-3 soru geçtikçe gözünüzü kaldırın ve saate bakın. Bu sürede boş bıraktığınız sorular illaki olacaktır. Zaman arttırınca geri dönüp boşlarınızı çözebilirsiniz. Hiçbir fikrinizin olmadığı soruyu boş bırakmanızı tavsiye ediyorum. Çünkü bu sınavda 3 yanlış bir doğruyu götürüyor. Netimizin azalmasını istemeyiz. Yanlış yapmaktansa boş bırakmak daha iyidir. Zaman kalınca geri dönersek eğer ve soruları çözebilirsek orada işaretleme yoluna gidebiliriz. Peki hocam iki şık arasında kaldım, bu durumda ne yapmalıyım diyorsanız eğer, eleyip iki şıkka kadar düşürdüyseniz orada risk alıp kendinize mantıklı gelen cevabı işaretleyebilirsiniz. Bunun dışında sayısal bölüme geçmeden hemen önceki arayı lütfen sınav konuşarak değerlendirmeyin. Çünkü ikinci bölümde çözeceğiniz dersler çok daha önemli, katsayısı yüksek dersler. Burada moralimizin bozulmasını istemeyiz. Soruları sonuna kadar dikkatli bir şekilde okuyun. Paragraflardaki önemli yerleri görmeye ve yakalamaya çalışın. Şıkları sonuna kadar sürdürün. Özellikle sayısal derslerde işlem gerektiren sorularda işlem yapmaktan kaçınmayın. Zihinden problem çözmeyin. Kağıt üzerine döküm yapın. Ve işaretlemelerinizi optiğe soru soru geçirirseniz kaydırma ihtimaliniz en aza inecektir. Son ve en önemli uyarıma geliyorum. Kendinize güvenin. Asla ben yapamayacağım, acaba olmayacak mı duygusunu kendinize göstermeyin. Ben başaracağım, emek verdim, gayret ettim, bu sınav benim için güzel geçecek deyin. Yani kendinize inanın. Allah hepinize zihin açıklığı versin. Hepinize sınavda başarılar diliyorum.